Evet Bihaan Pandey, buradan hemen uzaklaş.
Birbirine benzeyen bir sürü bilezik almam iyi olmuş. Bu bilezikler sayesinde Thapki'nin kafasını karıştırdım. Ama bu kıza ne oldu böyle? Birdenbire neden gerçeği öğrenmek için o kadar merak sardı onu? Bir anda evliliğine son bir şans daha vermek istediğini söylemişti. E peki şimdi ne oldu? Thapki pes edene dek günün 24 saati gözümü dört açmam gerekiyor. Çünkü o kolay kolay vazgeçecek bir kız değil. Bir şeyler yapacaktır. Gidip ne yaptığına bakayım. Thapki nereye kayboldu? Ne? Bu resmi kim çizdi? Bu yazı Thapki'nin yazısı. Öyleyse o gerçeği biliyor. Mutlaka öğrendi.
Baba, babaanne, size gerçekten çok önemli bir şey söylemek istiyorum.
Evet kızım, nedir?
Baba, annemle ilgili gerçeği size söylemek istiyorum. Annem evdeki hiç kimseye bu gerçekten söz etmedi. Evliliğimle ilgili gerçekten.
Bu gerçeği size annem söyleseydi çok daha mutlu olurdum ama sanırım annemin bunu söyleyecek cesareti yok. Bu yüzden gerçeği size benim söylemem gerekecek. Bu gerçeği size söylemediğim takdirde yaşamam imkansız.
Evet kızım, mesele nedir?
Baba, düğün gecemde annem... Tüm bunları size annem söyleseydi çok daha mutlu olurdum ama sanırım annemin bunları söyleyecek cesareti yok. Ama ben bu gerçeği sizden daha fazla saklayamam.
Hadi kızım, ne olduğunu söyle.
Baba, benim evliliğim...
Ne oldu?
Vasundra!
Vasu! Balu, onu hemen odasına götür. Hemen odasına, hemen.
Hadi odana gidelim.
Aa, aman tanrım. Ah, hala başım dönüyor. Bana ne oldu böyle bilmiyorum.
Bayıldın canım.
Çok çalıştığından olmalı. Bu evde 4 gelin var. Ama yine de bütün evin sorumluluğu onda.
Hayır Vasundra. Artık her şey için endişe etmeyi bırak.
Babam doğru söylüyor anne.
Çok fazla düşünmek hiçbir şeyi değiştirmez anne. Demek istediğim olacak bir şey mutlaka olacaktır. Hadi meyve suyunu iç. Baba.
Hadi. Bunu iç ve sonra da biraz dinlen.
Saat 7 mi oldu? Yani 4 saattir uyuyor muyum? Bu nasıl olabilir? Aman tanrım. Evet, o meyve suyunu içince uyudum. O halde Thapki onun içine bir şeyler katmış olmalı. Gerçeği aileme rahatça söylemek için. Ah yüce Tanrım, yüce Tanrım, onlara her şeyi anlatmış olmalı. Olamaz. Sevgili Vasundhara, Bihaan'la sen Thapki ile Dhruv'un evlenmesini engellediniz. Anne olarak kendi çocuklarına ihanet ettin. Bunu nasıl yaptın?
Her hata affedilebilir Vasu ama bu affedilmez. Bu yüzden ailemiz bir karar aldı. Bizler seni ve bu evi sonsuza dek terk ediyoruz.
Hayır! <laughs> Beni terk ettiler. Balvinder, beni terk edemezsin. Hayır. Dhruv Balvinder, hayır. <laughs> Beni terk edemezsiniz. Hayır. Hayır, hayır. <laughs> Şimdi mutlu musun? Gerçeği söyledin değil mi? Sonunda amacına ulaştın mı? Her şeyimi benim elimden aldın.
Sen de benim her şeyimi elimden aldın.
Evet, aldım. Senin hayalin Dhruv'un karısı olmaktı değil mi? Bihaan'la birlikte Dhruv'un karısı olmanı engelledim. Konuşurken sürekli kekeleyen bir kız olduğunu öğrendiğim zaman adeta şoka girmiştim. Bu evliliğe engel olmaktan başka düşünebildiğim bir şey yoktu. Bihaan'dan yardım istedim ama o sersem bir türlü anlamadı. Birbirinizi sevdiğinizi sandı. Dhruv'un sana aşık olduğunu düşünüp karışmak istemedi. Ama ona durumu izah ettim. Acılarımı ve kederimi ona anlattım. Bihaan bana çok değer verir. İşte bu yüzden de yapmasını istediğim şeyi yaptı. Evet, sonunda istediğimi kabul etti ve ısrarım üstüne seninle evlendi. Dhruv nikaha son anda yetişmek için elinden geleni yaptı. Bihaan onu bayılttığı halde kendine geldi. Ama ben yine de izin vermedim. Evet, izin vermedim. Ona o bulduğun şişenin içindeki o şeyi, o kloroformu koklattım.
Yani anne, bunu sen yaptın.
Evet, ben yaptım. Bunu kendi oğlum için yaptım. Oğlumun mutluluğu için yaptım. Ama sen kekeme kız. Yaptığın şeylerle bize layık bir gelin olmadığını ispatladın. Aile bağlarımızı koparmaya geldim. Bunu da başardım. Bana ait olan her şeyi elimden sen aldın. Seni asla affetmeyeceğim.
Vasundhara,
Abi beni burada bırakıp nereye gittiniz?
yurt dışına çıkmadık ya canım. Bahçeye kadar çıkmıştık.
Vasundhara seninle ilgilenmesi için Thapki'yi burada bıraktı.
Vasundhara, seninle yıllardan beri evliyiz ama duygularını ifade etmekte hala zorlanıyorsun. Thapki'ye teşekkür borçluyuz çünkü benden sakladığın şeyi bizlere söyle.
Neyi saklamışım?
Adağını bir adak adamışsın. Thapki sonsuza dek burada kalırsa, bu evliliğe ikinci bir şans verirse hepimizin adına yoksullara 1.1 milyon rupi değerinde bir taç bağışlayacağını söylemişsin. Aslında en başta neden böyle bir adak adadığını anlamadım. Çünkü Thapki ya da senin mutluluğunla kıyaslandığında bu milyonluk rupinin bir değeri yok. Dinle Vasundhara. Benim için önemli olan Thapki ile iyi geçinmeniz ve bu evde her zaman mutlu olmanız. Neyse, şimdi iyi misin canım? Thapki burada olduğu sürece sana hiçbir şey olmaz.
Hadi anne, seni odana götüreyim.
Hı hı. Evet.
Ama öyleyse Thapki bana büyük bir oyun oynadı. İlk önce o resmi yatağımın üstüne bıraktı. Sonra herkese gerçeği söyleyecekmiş gibi yaptı. Ardından da meyve suyuma ilaç katıp beni uyuttu. Şimdi de bu küçük not. Thapki'nin el yazısıyla yazılmış. Yani Thapki asıl gerçeği aileme hiç söylemedi ama asıl gerçeği benim kendisine söylememi sağladı. Ay yüce Tanrım.